Şimdi bilirkişi raporu hazırlanıyor. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu konudaki uzman akademisyenleri tarafından rapor hazırlanma süreci devam ediyor. Ama çok kısa süre içerisinde de dosyaya sunulur. Burada tabii 78 canımızı kaybettik. 36'sı çocuk. Milletçe büyük bir acı yaşadık. Derinden yaşadık bu acıyı. Hala da yüreğimizde. Tabii ailelerin acısını dindirmek mümkün değil. Tabii bu konu polemik yapılabilecek bir konu değil. Burada özellikle CHP Genel Başkanı'nın 2 haftadan bu yana grup toplantılarında özellikle bu konuyu gündeme getirerek sanki birilerinin sorumluluktan kaçırıldığı gibi bir izlenim uyandırmaya çalışıyor. Bu çok çirkin bir ifade. 78 canımızı kaybetmişiz. Milletçe derinden yaralanmışız. Bu acı olayın üzerinden polemik yapmamak lazım. Burada yargı kendi mecrası içerisinde mutlaka sorumluları bulacaktır. Burada biz Sayın Özel'in özellikle neyi ifade etmek istediğini de çok iyi biliyoruz. Burada birilerini sorumluluktan kurtarma çabası varsa bu bir kere doğru değil. Ucu nereye dokunursa dokunsun. Rapor çıktığında kimlerin sorumlu olduğu ortaya çıkacak. Ve tüm şeffaflığıyla hangi mevzuat çerçevesinde hangi kurum, kuruluş, kişi sorumlu bu yargı tarafından bilirkişi raporuyla ortaya